Benim adım Dejung Kang. yirmi yedi yaşındayım, Türkiye'nin yaşıyla. Nevşehir'de okudum üniversiteyi. Hem de orada A T T olarak çalışıyordum. Sonra arkadaş ortakla Gamze'yi tanıştık. Şimdi buraya kadar öyle geldim.
Türkiye'ye ne zaman gelmiştiniz?
Türkiye'ye dört beş yıl önce geldim.
Anladım. Türkiye'yi daha önce biliyor muydunuz yoksa eğitim için mi, ne amaçla gelmiştiniz?
Bir meraklıktan geldi buraya. Yani bir dışında, o ülkenin dışında, o ülke hakkında araştırmak yerine gidip bir kalarak öğrenmek daha faydalı ve daha farklı şeylerle anlayabileceğini düşündüğüm için buraya geldim. Sonra Türkçe kursuna katıldım. Üniversiteye kadar öyle devam ettim.
Gamze ile tanışmanız nasıl oldu?
Yani söylediğim gibi bir ortak tanıyan arkadaş vardı. Onunla bir yemek, çay falan içerken o da gelmişti. O zaman öyle tanıştık. Numara falan aldım. Buraya kadar. Yani insan yaşayan yer her yerde aynı. İlk baş tabii ki hayaliyet, yurt dışında yaşayacağının heyecan falan vardı. Ama burada şimdi beş altı yıl yaşadıktan sonra öğrendim ki insan yaşayan yer her yerde aynı. Bazıları kötü, bazıları iyi, bazıları yardımcı oluyorlar. Ama Onu da her yerde var. Kore'de de öyle davrananlar var. Türkiye'de de aynı. Yani İstanbul falana gittiğimde turist sanıp hani dolandırmaya çalışanlar da var. Ama onun yerine gittiğimde bir zor zaman yaşarsam yabancı bizim ülkemizde zor durumda diye yardımcı olmaya çalışanlar da çok var. Her yerde aynı.
yirmi sekiz yaşındayım. E, turizmciyim. Onun dışında e, Ömer'le de zaten nasıl tanıştığımızı anlattı. Sizin soracağınız bir şey var mı?
Ee,
Zaten e, onunla tanıştıktan sonra da e, daha çok benimle böyle pratik falan yaptığı için bazen aynı benim gibi de konuşabiliyor. <laughs> Çoğu şeyi benden öğrendiği için.
Kore'de mi yaşayacaksınız, burada mı? Ne düşünüyorsunuz?
E, belirli bir süre böyle bir iki yıl kadar e, ailesinin emekliliği var. Çünkü kendisi de tek çocuk olduğu için e, ailesinin emekliliği bittikten sonra ailecek bu tarafa dönmeyi düşünüyoruz zaten. İnşallah kısmet olursa. Hem o arada birikim yapmayı da düşünüyoruz. E, ondan sonra Türkiye'de yaşayacağız. Büyüklere saygı olarak onlarda da çok önemli. E, işte biz nasıl mesela küçüklükten beri işte büyük geldiği zaman hemen işte nasıl oturuyorsak oturuşumuzu düzeltiriz, işte kendimizi toparlarız vesaire. Onlarda da o şekilde. Büyüklere saygı çok önemli. Onun dışında aslında bizim çok farklı böyle kültür farklılık çatışması vesaire hiç olmadı. Çünkü kendisi de çok anlayışlı, saygı duyuyor yani benim kültürüme karşı olsun. Ben de aynı şekilde aynı saygıyı ona gösterdiğim için bizim aramız, aramızda hiç öyle bir problem olmadı.
Sadece buradaki düğünler yani çok uzun. Çok uzun. Biz nereden bakarsam iki saat yapıyor Kore'de. Bir saat böyle seremoni gibi şeyini yapıp ama dansta buradaki gibi yok. Bazen gelin damat kendileri hazırladığı dansı beş on dakika yapıyor. Sonra da yaşlılar gelip yani mutlu olsun, kutlu olsun diyen kelime falan söylemek. O şekilde devam ettirip bir saat geçirip kalan bir saatte yemek yiyoruz. Öyle bitiyor bizim düğün ama burada nereden bakarsan dört saat kadar. Ben zaten dört saat yaparken hiç oturamadım. Belki beş on dakika oturmuştum yoruldum diye. Yani öyle, onu çok farklı geldi.
Yani bizde nasıl mesela takı var e, düğünde, onlarda da aslında takıya benzer bir şey var ama onlar zarfın içinde tamamen e, para koyup veriyorlar. Hani altın değil ama para değil mi?
Hı hı, para veriyoruz.
Yani onlar da takı olarak öyle geçiyor. <laughs> Hani bir benzerlik de öyle var.
Anladım. Kına gecesi yok sizin adetlerde. Burada e, kına gecesi oldu.
Evet.
Nasıl karşıladın? Nasıl buldun?
Garip. Hala garip. O, o zaman şeyini düşünürsem çok garip.
Mehmet Şengül, e, eşim, Gamze kızım. İlk önce pek yani e, yani tabii ki şöyle bir garipleşiyor insan da sonra alıştık yani, çok iyi bir dürüst bir çocuk. Yani çok efendi. Yani onlar kültürler de zaten hep öyle. Çok efendiler, çok dürüstler. Yani çok terbiyeli yetiştirilmiş bir çocuk yani, ne diyeyim.
이 소개 먼저 하시고 그 다음에 이 결혼 준비를 하면서 어떤 감상을 느꼈는지 얘기를 해달래요.
네. 아, 그러니까 내,
제 이름은 누구 뭐뭐이고 아빠입니다.
내 이름은 강진호라고 합니다. 그리고 강태중이가 제 아들입니다.
Benim adım Jinho Kang. Oğlum, benim, bu benim oğlum. 제가 외국인이니까 외국 사람하고 결혼을 한다고 했을 때 어떤 느낌이 들었고 어떤 감상이 들었는지.
음.
Heyecanlandım. Utandım.
아, 처음에 그 외국인 해갖고 그 뭐라고 얘기하나. 근데 대중이가 좋다고 해갖고 이게 그러면 만나보라고 그렇게 말했는데.
Yani kısacası bizim tarafında da bakıyorsa da Gamze taraf, Kore tarafından yabancılar oluyor. O yüzden yabancı bir ailesiyle aile olacağını duydum da biraz tuhaf geldi. Ama sonradan işte oğlum onlar sevdiği için tamam o zaman bir tanışalım. Sonradan bakarız nasıl olduğunu öğrenmen gerektiğini. O yüzden buraya kadar biz geldik. Ne konuşuyorduk?
Ee, Türkiye'yi nasıl buldu? Daha önce biliyor muydu örf ve adetlerini?
Anlattı anlattı. Baban anlattı, sen onu Türkçe.
Ben onu, ben onu ne, nereye kadar çeviriyordum ya? Ha. E, devam edersem işte geldim de Gamze'nin ailesiyle öyle tanıştık. Sonra çok, ha, Müslüman nasıl olduğumu anlatayım. Tam Türkiye'de geldiğimde bir yıl falan geçmiştim. Sonra tatilde Kore'ye gittiğimde şimdi meraklıktan o zaman öyle cami falan var Kore'de de tabii ki ama Türkiye kadar mahalle mahalle değil. Bazı büyük şehirde Seul'da cami var. Öyle artı sekiz tane cami var. Ben de bir tane camiye gittim. Orada Kuveyt'te gelen İmam Bey var. O da altmış yıla yakın orada imam olarak çalışıyor. Bayağı Korece'de çok iyi. Onunla soru sorarak dini hakkında ve o da bana cevaplandırarak o şekilde bir ay kadar geçtim. Sonra sonunda karar verdim Müslüman olmasına. Çünkü daha önce de dini hayat yaşarken, yani yaşadığım bile de değil. Çünkü ne zaman öyle kiliseye falan gidip ya da Katoliklerinin şeyine gittiğimde onların din hakkında öğrendiğimde doğru bir din olarak bana gelmedi. Ama sonunda camiye gidip imamla konuşurken bu din İslam en doğru din olarak bana geldi. O yüzden kabul ettim. Şimdiye kadar Müslüman olarak yaşıyorum.
Namazını da kıldınız da.
Evet, namaz kılıyorum ama bugünler gibi çok meşgul olursan bazen kaçırıyorum. Yani insan hayatı. Sadece kılmaya çalışıyorum ve kılıyorum.